Evet sevgili seyirciler, bugün oyuncak piyasamızın duayenlerinden, duayen bir firmasından, çok eski, çok köklü bir firmasından, Dede Oyuncak'tan, Fen Toys'tan bahsedeceğiz. Fen Toys'la ilgili, Dede Oyuncak'la ilgili bir röportaj yapacağız. Şimdi yanımızda Selin Hanım var. Selin Hanım bu konularda bize bilgiler verecek. Selin Hanım, önce biraz firmayı bize tanıtır mısınız lütfen?
Öncelikle Ahmet Bey merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri gördük, fuarı gördük. Çok çok daha iyi oldu.
Biz de çok teşekkür ederiz. Bizim firmamız biliyorsunuz ki Fen Oyuncak markamız Dede ve Artcraft markamız da var. İki markaya sahibiz. Dede Oyuncak biliyorsunuz 60 yıllık bir firma. Çok eskilerden. Dedelerimizin kurduğu ve bizlerin de üçüncü kuşaktır devam ettiği bir firma. Kaliteli, kaliteye önem veren, çocukların sağlığına önem veren, yenilikçi bir firmayız. Bundan bir 4 sene kadar önce Artcraft markamızı hayata geçirdik. Artcraft markamızda bizim hamur ve kinetik kum markamız. Burada plastikte olduğu gibi hamur ve kinetik kumda da bütün üretim bize ait. İthalatçı değiliz, biz tam olarak üreticiyiz. Hamurda da kinetik kumda da yine biz kendimiz üretimler yapıyoruz. Onunla da ilgili fabrikamız var. Sürekli yeni ürün çıkartıyoruz, yeni ürünler geliştiriyoruz. Bu sene daha farklı ürünlerle, içinde bebeklerin de olduğu farklı ürünlerle piyasadayız. Daha da farklı ürünler çıkartacağız. Biliyorsunuz ki bambu çubukları biz üretmiştik ilk olarak. O çok fazla herkes tarafından sevilen bir oyuncak. Tabii taklitlerimiz çok çıktı maalesef biliyorsunuz ki. Ama orijinal olan Dede Oyuncak'tır diyorum. <laughs>
Taklitler asıllarını yaşatırmış derler.
Evet ama hiçbir zaman aslı gibi olamazlar.
Tabii ki, tabii ki.
O yüzden o da bizim için bambu çubuklar çok önemli bir üründür. O da bu sene özellikle pandemi döneminde çocukların kendini geliştirmesi için çok da yararlı bir oyuncaktır. Hem bu oyuncaklar olduğu gibi hem de eğitici, geliştirici oyuncaklarımız da çok fazla mevcuttur. Birçok lisansa sahibiz. Bildiğiniz üzere Disney, Mattel olsun, Hasbro olsun, Harika Kanatlar, Niloyan gibi bir sürü lisansa da sahibiz. Bu da bizim için çok büyük bir avantaj. Bu şekilde şu an.
Evet. Peki insanlar, daha doğrusu sektör, ben hep soruyorum ediyorum mesela Dede Oyuncak, Fen Oyuncak, Fen Toys denilince hep ilklerin adresi olarak sizi görüyor. Biraz bundan da bahseder misiniz lütfen?
Şimdi şöyle diyeyim ki öncelikle tabii ki de çok eski bir firma olmamızın verdiği bir şey var. Onun dışında tabii biz ham maddemize, boyalarımıza çok fazla dikkat ediyoruz. Yenilikçiyiz, vizyon sahibi bir firmayız. Sürekli yenilikleri takip ediyoruz. Bu nedenle de açıkçası tüm hani sektördeki insanlar çok da güzel ürünler yapıyorlar. Herkese çok da saygımız var.
Biz sanırım öncelikli olarak ilk başta yeni ürünleri çıkartan firmalardan biriyiz. Sanırım bu yüzden duayen deniyor. Teşekkür ediyoruz biz de böyle gördükleri için. Siz de bize bunu söylediğiniz için. İyi olmaya çalışıyoruz. Umarım tabii ki de bizim de kendimizi geliştireceğimiz yerler mutlaka vardır. İnşallah çok çok daha iyi olacağız. Her zaman çocukların da kalbinde, bütün ebeveynlerin kalbinde olmak bizim için önemli bir şey.
Evet, çok teşekkür ediyoruz biz size.
Ben size çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey.
Evet sevgili dostlar, bugün Fen Oyuncak'ta, Dede Oyuncak'taydık. Gerçekten de 60 yıllık bir bilgi birikiminden, 60 yıllık bir know-how'dan bahsediyoruz. Kolay değil bir insan ömrü. Dededen babaya, babadan 3. kuşağa gelmiş. Türkiye'deki firmalara baktığımız zaman 3. kuşak kişileri, yöneticileri de görmek gerçekten çok zor. Bu anlamda da sizi tebrik ediyoruz, kutluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bizler de.
Umarım Selin Hanımların, Burak Beylerin çocukları da bu işi yapar, daha da büyütürler. Çok teşekkür ediyoruz firmaya. Bizi izlemeye devam edin lütfen. Hoşça kalın.